Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle oyun bulamadığım için, yani oyun bulamadım değil, öbürlerini çekmek istemedim. Hani geçen dün Minecraft çektim falan filan. Şimdi Zula girecektim. Zula baktım güncelleme falan almış arkadaşlar. O yüzden güncelleme beklemeye üşendiğim için dedim hemen Need for Speed çekeyim çünkü öbür oyunları çekesim yok. Yani Zula'ya girsek, CS'ye girsek. Yani elimizin ısınması lazım, yoksa oynayamıyoruz. Oynayamayınca da güzel vuruş çıkmadığında izlenmiyor. Mesela CS 1.6 güzel oynadık, 2000 izlenmiş. Vay be, dedim ki CS 1.6'ya gireyim de o oynadığımız Assault haritası vardı. Orada orası güzel harita. Multiplayer çok güzel oluyor. Orası yoktu. Bir tane vardı, o da full, o da giremedim için Need for Speed'e girdik bakalım. Şimdi öncelikle bir marş basalım. Bilerek buraya geldim ki yankı alsın. Şimdi arkadaşlar çok güzel virajlarımız var. Bu güzel virajlara gireceğiz. Ama dur, şuradan gitmem lazım. Ben yanlış yere geldim. Tabii ki de bu arabayla değil arkadaşlar. Buradan bir ulan ulan ulan. Buna gitmeyeceğiz arkadaşlar. Şeyle gideceğiz. Bizim biliyorsunuz ki Supra'nın kardeşi GTR R34'te gideceğiz kardeşim. Bu oyunu yapan adama sesleniyorum. Adam 350Z'yi koymuş. R34'ü koymuş, R35'i koymuş ama bir Supra koymamış. Yapan bu oyunu yapan. Biz de onun için gidip R34'te gideceğiz. Biz de R34'te gideceğiz ama virajlar çok güzel. Virajlar güzel oynuyor. Orada çok güzel yanlı oluyor. Ben bir de geçenkine göre biraz daha oynamayı falan güzel söktüm. Bu arada arkadaşlar bunda niye nitro yok? Geçen videoda vardı. Bir ara bir baktım oyun kendi kendine yeniden başlamış. O yüzden bunda nitro yok. Zaten öbür arabalarda da yok. Bu çok sıkıyor zaten. Oyun demiş. Lan lan durun. Öncelikle arkadaşlar şu arkadaşla gideceğiz. Geçelim bir şu arkadaşa.
Ya çok seviyorum. Arkadaşlar bugün Ekim'in 1'i. Dur şuradan gideceğiz. Bugün Ekim'in 1'i arkadaşlar. Ekim'in 1'i. 22'sinde ben 17 yaşına gireceğim. Ve arabaya son bir sene kalacak. Tam bir sene 21 gün sonra ehliyet alacağım arkadaşlar. Bir sene 21 gün. O bir sene 21 gün sonra ehliyeti aldıktan sonra eğer arabayı koyabilirsem araba videoları da gelecek arkadaşlar.
All units now pursuit a vehicle.
Arabayla dolaşacağız falan.
Copy that.
Böyle arabayı modifiye etmeyi düşünüyorum.
Advise of suspect details.
Tabii arabanın parası, arabayı işini halledelim.
Additional units will be assigned. Copy that. Do you have a description on that suspect?
Modifiye işini falan halledeceğiz arkadaşlar.
Over. Dispatch to all units in code 3.
Öyle işleri var. Onları falan da videoları çekerim ama öncelikle o araba işi için 1 sene 21 gün kaldı.
Supervisor is suspended search. Return to duty.
Bu arada virajlar ben burada. Bugatti'nin orada. Ben oyunu en son Bugatti'de oynadığım için hızlı diye. Bugatti'de kalıyor arkadaşlar. Polis mi lan? Yok değilmiş. Böyle güzel virajlarımıza atılım yapalım. Aman. Arada böyle oluyor. Burayı çaktırmayın. Önde hem araba var hem de karşıdan geliyordu diye böyle yaptım. Biraz fazla basınca fazla döndü. Ama 350Z bundan güzel dönüyor da bu 350Z'den hızlı. Ne oluyor lan lan? Altı mı? Oğlum daha bir sene var ya. Bir sene 21 gün. Nasıl geçecek bu bir sene 21 gün? Neyse ki okul hızlı geçiyor arkadaşlar. Okulda hızlı gün. Okulda günler hızlı geçtiği için hafta çabuk bitiyor. Hafta çabuk bitince de ne oluyor? Ehliyete yaklaşıyoruz. Oy, sıfır geçtim, gördünüz mü? Dön oğlum artık. Aa, bu virajlar güzel. Siz de böyle oynarsanız seversiniz yani. Bu arada Selim arkadaşım bizim Selo geçen Minecraft videosuna yorum yapmış arkadaşlar. Demiş ki o seri vardı yani bizim ilk başta çektiğimiz 8 bölüm. Bizim o çektiğimiz 8 bölümlük şey var ya. Onu devam et demiş Selim. Dedim ben onu bulamadım. O atlet dayı da var bizim. Onunla da bulaşamıyorum, konuşamıyorum. Okula da gelmiyor. Yaşıyor mu yaşamıyor mu haberimiz yok onun da. Oğlum nasıl R34'ün bir egzoz yok mu ya?
Giderken patlatıyor ama. Hadi oğlum patlat. Patlatıyor arada. Her zaman diye bak patlattı. Bunun dönüşü de daha güzel oluyor. Bu viraj mıydı? Bir tanesi vardı, o çok güzeldi böyle. Bu değil ama bu da güzel. Bundan sonraki viraj o zaman. Bundan sonraki de bir dahaki böyle sola dönüş. Karşıdan şelale falan gözüküyor. Ben geçen videoda buraya gelmedim galiba. Aynen bak burası. Şöyle bir hızımı alayım da rahat döneyim kardeşim. Lan yapma, karşıdan bir araba geliyor. Aynen bak burası. Ama niyeyse güzel dönemedim ya. Bir yerde araba düzgün kaymadı. Oğlum var ya, şu karşıdan arabalar da gelmese. Bak oyunda komple gelsin ama şu bir yarışlarda bir de şu şeyde gelmesin, şu güzel yolda gelmesin ya. Bu arada sizi bir tane daha yola götüreyim. Orası da güzel. 350 Z'yi boş verin ya. Yaptık işte bir tane daha. Bir daha ne aynı yolu bir daha gelelim. Videoda olmayınca yapıyorum ama. Ulan. Burayı çaktırmayalım. Ya bir de kesiciye sok şunu ya. Dur o yol şuradaydı galiba. Buradan olması lazım. Arabamızı da şöyle bir tamir edelim. Oğlum buradan değil miydi ya o yol? Ha tamam burası. Şu köprüye çıkacağız galiba birazdan. Aynen. Çekil oğlum. Aa, araba hızını alamadı ki, kayamıyor. Bakın çıktık o köprü. Lan lan lan. Çarpıyordum ya az daha. Şuradan gitmem lazım. Lan sen çıkmayaydın var ya önüme. Şu an var ya bütün hızım gitti. Bütün hızım gitti, araba kaymıyor. Bir çarptım ona, baksana burada. İki tur dönüyoruz ya. Aslında benim buradan yukarıdan gelmem lazım, hızımı alıp. Yokuş çıkıyor sonuçta, araba kayarken yavaşlaması gayet normal.
Ha?
Bak patlatıyor da ha. Burada da Mersu olması lazım. Tabela ihtiyaç olmadığı için söktüm arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz yani mükemmel sürüyorum. Otobana geldik usta. Böyle patlatırım 360. Pat. Dur şöyle geri gideyim. Oradan Bugatti alayım, bir yarış yapacağım şimdi. Bir tane yol var. Bir tane yarış buldum 21 kilometreyi. Bütün haritayı dolaştırıyor. Yol git git bitmiyor da burada Mercedes var lan, o nerede? Ha bak burada. Böyle polisin yanından da yan yan.
He's here. I'm back on him.
Karşıdan araba geliyor.
Driver now 10-22 on the property.
Lan karşıdan bir araba geliyor. Ona çarpmayayım diye bütün dengeyi bir bozuyorum. Araba kaymıyor daha, şuna bak.
I need backup, over.
Baksana usta. Lan sen nasıl bana yetiştin ya? Yapma be oğlum. Zaten zar zor hızımı alıyorum. Baksana kaymıyor.
Can you advise on secondary?
Bak bak sen bana mı yetişeceksin oğlum? Abi adam Bugatti ile 370'te giderken yetişiyordu ya. Bu arada ben 370 gördüm yarışta. O demin dediğim yarışta.
Can we set up units at the intersection, try and close them in?
373 olması lazım.
Has been notified.
Usta araba mahvolmuş lan. O. Neyse dur Bugatti'yi alacağız zaten.
Unit check, advise on
Dur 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 lan dur. Lan durmuşmuş ya. Ne vuruyorsun usta? Bugatti alıp güzelinden bir yarış da yaparız usta. Başladım baba ıslanmaya. En kötü 250 ile atlamam lazım. Güzel bir uçuş için. Hadi oğlum 200. Hadi lan 200'e gel oraya. 197. Az şurada beklesin işte. Burada da sizin için bir sıfır çizeyim arkadaşlar. Dur çok hızlı girdim bir.
Oy dur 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 dur. Bu olmazsa olmaz. Bu olmazsa bu video yayınlanamaz. Ne haber dostum? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yeni bilgisayar alana kadar bunlar. Bir de Bugatti sesi dinleyelim. Bugatti'nin sesi bence Pagani'nin sesi daha güzel. Of. Hadi usta açıl da. Oy akşam ilk defa oynuyorum ha ben bu yarışı. Hep gündüz oynadım. Kaçta başlattın? 200. Normalde 250 ile başlatıyoruz eskiden. Bu arada geçen videoda dedim Pagani, Lambo, NTT falan hepsi bunda var. NTT'me bakmayın ki NTT GTA 5'te falan oradan aklımda kalıyor. Yoksa ben de biliyorum. Koenigsegg, Eger, neydi Araya mı neydi? Baksana Lambo'nun sesi nasıl geliyor. Lambo'nun sesi benimkinden çok geliyor oğlum. Böyle bir iş mi var ya? Ama baba düzde hepsini alıyor. Akşam daha güzelmiş ha bu yarış. Yavaş oğlum, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Ya oğlum. Basıyorum, dönsene lan. Ulan az daha kaza yapıyordum kameraya bakınca. Veya bana öyle geldi şu an. Çekil lan. Lan vites düşür usta lan. Lan devir yüksek kaldı. Devir düşük kaldı işte.
Ya oğlum. Şey yapıyorsunuz bari beni engellemeyin ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yetiştin Lambo'ya. Lan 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 Lambo'ya bakıyordum ya. Aa Pagani ya. Bir de onu diyorum. Öbür iki tane Bugatti, bir tane de o Koenigsegg var. Buradan düz değil mi? Aynen. Burada bir fren yapmam lazım. Burada uçuyoruz yoksa. Uf, abi kesiciye de girdik. Kesiciye de soktuk. Giderken şu kesiciye niye girmiyorsun be oğlum ya? Lan lan lan. Uf. Tamam tamam. Usta güzel toparladı. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bas şimdi. Burası düz. Burada hepsini yiyeceğim. Bunlar arkadan hızlarını aldıkları için beni geçiyorlar şu an. Bak baba yetişti hepsine. Ben buradan uçmayacağım yoksa hep çarpıyorum. Oradan hızımı kaybetmek yerine gene buradan aynı şey olacak. Gene aynı önlerine çıkacağım buradan. Bak önlerindeyim şu an. Abi ya, abi yandan geçen adamların benden de. Lan lan lan. Bak misal bu olur. 300'e çarpıyorum. Bazen 90'la çarparken bile öyle oluyor. Bak geçtim mesela şu an. Gitti ya. Bir tane düzlük var önümüzde. Onun dışında hepsi viraj ya. O köprünün oradaki virajı benim bunları geçmem lazım ya. Bunların dönüşleri daha iyi. Ben hızlı gittiğim için çok dönemiyorum. Oğlum benim dengemi niye bozuyorsun lan? Şöyle pis taktiği yapacağım ve dardan dışa doğru şöyle bir dönüş atacağım. Lan bu yakalayacağım oğlum seni bak. Hadi oğlum bas. Buraya çarpmazsam güzel, tamam. Allah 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 Allah. Acil tersten çıkmam lazım. Heh tamam. Bam. Bam. Lan önüme bakayım. Ay. Orada çarpsam yarışı vermişim çünkü şuradan şu an bitecek. Buradan sonra tünel var, tünel sıkıntı. Lan adam önüme ışınlandı lan. Gördüğünüz gibi baba hepsini geçiyor. Ama şurada fren yapmam lazım. Burada bir odaklanmam lazım arkadaşlar.
La la la. Oy tamam. Çarptım iyi oldu çünkü oradan başka yola gitsem bir daha geri dönmekle uğraşacağım. Lan yüzümü de başlatsana beni 250 ile ya. Bu ne oğlum, bizden değil mi? Tamam iki Pagani. İki Pagani ile geçiyorum. Lay. Hadi oğlum. Abi adam dönerken bana çarpıyor ya. Ya şunları da yavaşlat bari ya. Abi verdik yarışı. Şurada oy hepsini fena nasıl tuttu. Bak iki Pagani de önümde. Şurada bunları geçmem lazım çünkü bunlar da gidiyor. Önümdeki şu değil mi? Aynen o. Ay Allah çarp. Abi geçti ki baksana, geçti hepsi. Lan başlat lan, lan başlat lan. Uf fena geçiyorum hepsini. Yapma be, kaçıncı, dördüncüyüz. Kaç hadi hızlı göster usta. 360 300 çarptım. Hadi ben kaçıyorum.